Bu WebOS TV'lerle ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi ekran yansıtma nasıl yapılıyor? Şimdi onu göstereyim. Bu F tuşuna bastığımızda, şuradaki F tuşuna bastığımızda bu ekran gelir. Burada şu ev gösterge paneline geliyoruz. Bu LG'nin altyapısını kullandığı için LG'nin bir uygulaması var. Yani şu ThinQI, bu LG'nin uygulamasını indirirseniz onun üzerinden bağlantı daha kolay oluyor. Ha, o yoksa buraya açıp sonra bu mobil cihazı bağla. Burada mobil ekran paylaş basıyoruz. Bu televizyonunuzda, yani telefonda veya bilgisayarınızda ekran yansıtmayı açtığınız zaman orada kablosuz bağlantı, yani modem üzerinden bağlantıyı aktif etmeniz lazım. Onu aktif ettiğiniz zaman şuradaki yazı çıkacak. Bu yazı çıktığı zaman televizyonun bağlantısını kolay bir şekilde sağlarsınız. Önemli olan o buraya gelmek ve televizyonunuzdan kablosuz bağlantıyı aktif etmek. Yani internet üzerinden bağlantıyı sağlıyor. Başka soracağınız sorular olursa aşağı yorumlar kısmında sorabilirsiniz.